Bugün size çalışkan kızlarımı göstereceğim. Bu orkidemde iki keikisi var e, ve e, yeni bir e, yaprak veriyor. Şurada göstereyim. Bu bambu orkidemde ise e, iki tane yavrusu var ve kökleri gayet sağlıklı. Göstereyim. Bu, bu kızım ise sadece bir yaprak veriyor. Ee, bu orkidem ise hem e, yeni bir yaprak hem de e, yeni bir çiçek dalı verdi ve fazla dalları var. Burada ise bambu orkidemde e, yine şöyle göstereyim, odaklayayım. Yavrular var. Elinize sağlık kızlarım.